Merhaba arkadaşlarım, güzel arkadaşlarım. Bugün sizinle Minecraft 2'de oynuyorum. Neden bunu oynuyorum? Normal Minecraft'ta şey sorunu var. Şunun sesi çok açık mı değil mi? Şöyle okey play başlayalım. Bunu herkes oynayabilir. Ben ilk kez, ikinci kez, üçüncü kez ben videoyu çekeyim dedim. Emir World mesela böyle bir ad koyabiliriz. Şimdi Survival'da başlıyoruz. Arkadaşlar bunu kaydedebiliyoruz. Bir de bunu ikinci versiyonu var. Bunun bir değişiği yok diye bunu oynayacağım. Böyle elmasla falan başlatıyor. 2D versiyon Minecraft'ın yani arkadaşlar 2 dakika biraz bekleyebilir misin? Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir şeye baktım. Bu hala yüklenmedi. Bir de bilgisayar yavaş, o yüzden kötü oluyor. Şimdi o video uzun olmasını istemiyorum. Bu nedenle nasıl diyeyim yani bu çok uzun zamanda yüklenmez inşallah. Şöyle bakıp çıkalım. Şimdi bir görelim. Gripli. Ha, tamam. Görmediniz ki, görmediniz ki, görmediniz ki. Oh iyi, tamam. Hangi programda çekmeyin, görmeyin diye buraya bu altı almadım. Çünkü alıyorlar, çalıyorlar sonra falan. Sevmem ben öyle yapalım. Hadi lan. Abi de bu eksikti. Donmasın. Güzel, tamam. İşte. Heh, izin ver. İzin ver lan. Şimdi başladık. Şöyle basılı tutuldu. Böyle bastığınızda böyle alabiliyorsunuz, kırabiliyorsunuz. Ben biraz toprak toplayayım. Çok zor oynanan bir oyun. Yani biraz şey istiyor. Özgüven falan. Baya eski Minecraft, piston falan var mı? Seed çıkıyor la. Bu çıkıyormuş. Aa, şöyle kesebiliyorsunuz. Şöyle verelim, keselim şimdi ağaç. Böyle bastım. Mesela bakın şurada Activant veriyor. O güzel bir şey. Böyle çok hızlı kırılıyor elle. O ayrım var. Bir de 2D olmasının güzelliği arkadaşlar, ayrımları falan görebiliyorsunuz. O güzel bir şey yani. Şunu da keselim. Şimdi envantere girmek için bildiğiniz gibi E'ye basıyorsunuz. Şöyle tutup crafting'i şöyle, dur lan, bir şeye bakacağım, oluyor mu acaba? Oluyor, güzel.
Shift'e basarak yaptım lan. Şöyle ESC'ye basıp çıkabilirsiniz. Şöyle şunu da alalım. Olur ne olmaz sonra ihtiyacımız. Ya şöyle bir şey olsa el altını kırsam falan dökülse. Öyle bir mod var ama 2'de olduğu için normal Minecraft. Bir de adamınız Steve'den daha güzel. Yani ben seviyorum yani bu adamı. Şimdi güneş doğuyor şu an. Batması da çok var. Şu portakalları alalım. Portakal, evde elma var. İkisi de var yani. Sapling de düştü ha. Bu portakal, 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 portakal. Portakal, portakal. Orada orada. Aa, yetişmiyor lan. Oo, ne güzel kırdım ha vallahi kırdım. Sapling'ini al. Güzel. Hadi gidelim. Şunu da keselim. Yeter. Dur. Lan. Ah. Şöyle yaparak. Şöyle basarak şuna 40'a ekleyelim. Zaten ev çok az wood gerektiriyor. Crafting'de. O nedenle basit gibi ama bende çok kasıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu var. Şimdi blok koymak için bu değil la. Ha. Shift'e, shift. Yani shift'e basarak koyabilirsiniz. Şöyle basılı tutunca gördüğünüz gibi şöyle yeşillikler oluyor. Şimdi toprak var. Mesela shift'e sonra sol tık yaptığınızda koyabiliyor. Böyle bir şey düşünmüşler burada. Sağ tık yapınca bir şey çıkıyor. Burada bakın şurada. Use shift click instant. Click kullan, click yapabilirsin diyor ama click yapınca şöyle bir şey oluyor. Bu nedenle sevmiyorum ben. O yüzden shift'e basarak şey yapıyorum. Şimdi 1.64'te oldu. Şöyle alalım. 20 tanemizi. Şuna koyalım. Tam 60 oldu. Koyun, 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 öl lan koyun. Ölemedin lan. Ölsen oğlum. Çok sinirim ha, öldü. Bunda chat var mı lan? Bu ne lan? Oha. T'ye bastım. Ha, crafting table yap. Wood pickaxe, wood stone pickaxe falan falan. Aktif renkler. Şimdi biz şunları da bir keselim. Hemen akşam olmadan sonra işimize bakalım. Bakın üstte elma var mesela. Neden kırmadın lan? Bu 2D'nin serisini çekmeyi düşünüyorum. Eğlenceli de olacak, zombiler falan, creeperlar var. Demodan daha güzel. 2D neden 2D oynuyorlar? İşte ona. Minecraft var bende ama hemen göreyim şurada alt alalım. Şu Minecraft Bad Video Card Drivers sorunu olduğu için neden açtım ben bunu? Almayayım neyse hadi. Açılacak şimdi, dibime geçecek. Kırla. Ha. Ha dur, daha üstü kırmamışız. Joker vur vur vur. Altta açıldı. Evet. Kafa şimdi.
Onun videosunu çektim la. Onun videosunu çektim la. Kurt! Kurt var. Ha, dalmıyorsa iyi güzel. Kemik yapıp onu evcilleştireyim la bir ara. Dalmıyorsun değil mi? Dalıyor. Dalma. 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 Ha. Dalıyor falan. Gösterme bana. Dalmıyorsun değil mi? Ha, iyi yanımdaymış. Bir 20 yapmıştık. Tamam, yeter bu kadar. Şimdi biz bir crafting yapalım. Şunu alalım şöyle. Shift'e basarak basacaksınız. Unutmayın arkadaşlar. Yani nasıl yapacağız oğlum biz bunu falan demeyin. Böyle shift'e basacaksınız. Lan! Şunu al. Sapling'i yer değiştir. Shift'e bas, dur. Kaçıncı la? 9. Şöyle olunca oluyor mu? Güzel oluyormuş. Tamam. Şimdi bunu alalım. Şöyle koyalım. Şöyle yapalım. Şöyle tıklayalım. Nasıl tıklayacağız? Lan! Üf, yakınlaş. Lan! Ha, koydum. Tamam, güzel. Şimdi ne yapacağım ben? Bir kapı yapalım. Ya alıştım ya, yemin ediyorum ya. Şöyle koyalım. Shift'e basılı tutarak. Ha, bir tane kapı elde ettik şimdi. Şunu alalım. Küçük bir ev yapalım. Şu crafting'i de alalım. Sonra chest, mest, onun yapımına geçeceğiz. Ev yapıp bitireyim zaten. Çok uzun oldu. Çok uzun. Bir de kasıyor ya, daha uzunlaşıyor. Şunu da kır. Evi bozmasın. Bayağı da sapling oldu ha. Şöyle alalım. Elimize. Şöyle basılı tutarak koy. Lan. Anan. Heh. Bir kasması iyi oluyor. Havada falan uçuyorum böyle. Hop koydum mesela bak. Ne güzel bir şey var. Hemen böyle küçücük bir ev yapayım akşamlık için. Hiç büyüye bağlama. Şimdi şunu al. Acaba zombiler kapıyı kırıyor mu ya? Çok merak ettim. Heh, kapıyı da koyduk. Şöyle saat yaptığımızda açılır. Açıldı gördüğünüz gibi. Şöyle gir lan içeri. Gir lan. Ha, şimdi kapadık lan zaten. Doğru. Gir. Kapa. Güzel, evimiz olduk şimdi. Çok. Şimdi ev yaptık. Hoşçakalın arkadaşlar. Beni izlemeye devam edin. Bay bay.